Kemal abi yanımızda olsaydı ne derdi Aynalı?
Şimdi ayakta durmanın zamanıdır çocuklar. Hadi toparlan bakalım Aynalı. Böyle kendini bırakmakla işler yürümez. Sulu göz herifin teki oldun. Onu ilk gördüğümde koskoca sustalı Kemal bu mu demiştim. Öyle sakin sakin oturuyordu bir köşede. Nasıl birini düşündüysem. Sonra ne günler paylaştık onunla. Ne maceralar yaşadık. Hayatımız yan yana geçti Yılmaz. O benim babamdı.
Biliyorum Ekrem.
Şimdi bir yanım boş kaldı. Sanki bir kolum yok artık. Nasıl engel olamadım Yılmaz? Nasıl?
Olamazdın Aynalı. Boşuna kendini hırpalama. Yapma bunu.
Ne dersen de. Ben kendimi affedemiyorum Yılmaz.
Ben de. Aynı şeyleri ben de hissediyorum. İki dakika önce orada olsaydım. Bir saniye içinde Halis'in üstüne atlasaydım. Onu yapsaydım, bunu etseydim. Boş artık bunlar. Kemal abi gitti. Ama onun için yapacağımız bir şey var Ekrem. Mutlaka yapmamız gereken bir şey.
O kadını bulacağız Yılmaz. Onu geri yakalarsam var ya, elimden kimse alamaz Yılmaz.
Bunu birlikte yapacağız Aynalı. Hadi kalk. Kalk.
Kemal abinin intikamını almadan yaşamak bana haram olsun.
Ama bunu onun yöntemiyle yapacağız, tamam mı? Hı? Tamam mı Ekrem? Öfkeye kapılıp delilik yapmak yok, tamam mı?
Ona söz verdim. Silahlarımızı bıraktığımızda ona bunun için söz verdim.
O zaman sözünü tutacaksın. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.